Herkese merhaba. Bugün sizlere Renault markasının elektrikli Twingo modelini tanıtacağım. Hepimizin yakından tanıdığı efsanevi model yıllar sonra tekrar aramıza dönmeye hazırlanıyor. Fransız üretici Çinli rakiplere karşı düşük maliyetli bir çözüm olarak tamamen elektrikli Twingo'yu resmen tanıttı. Baktığımız modelin görselleri prototip olsa da tasarımın Twingo'ya ait olduğu direkt olarak görülebiliyor. Aracın tasarımına baktığımızda döneminde çok şirin görünen far tasarımları modernize edilerek korunmuş. Önceki Renault Twingo modellerinde görülen kaput üstündeki hava menfezleri de yerini korumuş. Bu detaylar da aynı far takımlarında olduğu gibi modernize edilerek daha belirgin hale getirilmiş. Renault'un verilerine göre model on kilometrede sadece bir K W H enerji harcıyor. Twingo, Renault'un ikonik model ailesinin en küçüğü olmaya geliyor. Renault beş ve Renault dördün altında yerleşecek model, A M P R Small isimli mimari üzerinden yükselecek. Modelin tasarımı, mühendisliği ve üretimi Renault grubunun yeni E V kanadı Ampere tarafından yapılacak. Yeni Twingo Avrupa'da üretilecek ve Çin'de üretilen Dacia Spring gibi yüzde elli ek vergiye sahip olmayacak. En çok merak edilen kısım olan aracın fiyatına geldiğimizde Renault şimdiden modelin yirmi bin eurodan daha düşük bir fiyata sahip olacağını söylüyor. Elektrikli yeni nesil Twingo iki bin yirmi altıda yollara çıkacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.